Sayın Valim, Sayın Komutanım, Sayın Müdürlerim, Sayın Öğretim Üyelerim, Sayın Hocalarım, değerli katılımcılar, değerli öğrencilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün bizi burada toplayan Nevruz içimizde bir ateş gibi yanıyor. Adriyatik denizinden Çin Seddi'ne kadar bütün bir coğrafyanın kutladığı bir bayramın içindeyiz şu anda. Bu coğrafya Türklerin kurduğu büyük devletler zincirinin coğrafyasıdır. Bir de bunun dışında kalan bakiye unsurlar. Bunlarla birlikte bunların oluşturduğu yapılarla hep beraber yaşıyoruz ve geleceğe umutla bakıyoruz. Türkler büyük devletler kurdular ve halen de varlıklarını devam ettiriyorlar. Tarihin bir döneminde Müslümanlıkla da taçlandılar, güçlerini artırdılar ve bugünlere kadar geldiler. Bu büyük coğrafyada yaşayan toplulukların ortak bağı kültürel değerleri ve bunun unsurlarından olan dilimiz Türkçedir ve Türkçenin lehçeleridir. Bütün büyük devletler yabancı bazı dillerden kelimeler alırlar. Bundan ne üzülürler ne çekinirler, aksine gurur duyarlar. Bunlardan bir tanesi de bakın işte Nevruz kelimesi, bunu biz de yapmışız. Yeni gün anlamına geliyor. Farsçadan alınmış. Aynı zamanda toprağın canlanışını ve yaratılışın bir mecazını da ifade ediyor. Selçuklu'dan Osmanlı'ya aynı zamanda resmi bir gün olmuş. Takvim başlangıcının oluştuğu bir dönem olmuş Nevruz. Osmanlı Sarayı'nda Nevruziyeler dağıtılmış. Hatta edebiyatta bir Nevruziye adı altında tür ortaya çıkmıştır. Bugün yeni bir gündür. Tabiatın bütün renklerini ortaya koyan bir renk cümbüşünü ortaya koymaktadır. Toprak kış sonrasında uyanmaktadır ve güneşin en parlak ışıklarıyla havadan toprağa düşen Cemre'nin günüdür bugün.
Ağaçlar çiçekleriyle, gökler ise yağmurlarıyla kendilerini ifade ederler ve böylece bir Nevruz oluşur. Bu aynı zamanda bir yaratılış hikayesidir, demin ifade ettiğim gibi. Yaratılışın bir mecazıdır. Anasır erbaa dediğimiz toprak, su, hava ve ateş burada vardır. Bir de insan. İsmet Özel'in bir şiirinde dediği gibi insan dört şeyle kaimdir derdi babam. Su, toprak, hava ve ateş. Buna bir de kendimi ben ekledim demek suretiyle insan Nevruz'un temel unsurlarından bir tanesi olarak ortaya çıkıyor. Çünkü gerçekten bir gören, bir duyan, bir hisseden olmasa bunlar gerçekten var mıydı diye sorulur felsefede. Ölü gibi duran tabiat bugün Bâsü badel mevt gibi öldükten sonra dirilme gibi bir e, manzarayla karşılaşır. O kadar önemli bir gündür ki bu yeniden dirilme. Mesela Arapçada tek bir kelime kalıbı vardır. Sadece bugünü ifade eder. İşte bunun bizdeki karşılığı da Nevruz olarak ortaya çıkmaktadır. Böylece kışın ölümcül büyüsü bozulur ve tabiat hazinelerini, hazinelerini barındıran e, sessizliğini e, birlik, beraberlik, kardeşlik, dostluk ve canlılık olarak ortaya koyar. Biz de buna katılırız, onunla hemdem oluruz. Bu duygularla muhterem izleyiciler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bütün bu e, faaliyeti hazırlayan arkadaşlarıma, öğrenci arkadaşlarıma e, ve hepinize buraya katıldığınız için ayrı ayrı teşekkürlerimi arz ediyorum. Sağ olun, var olun.